Üniversite T V ekranlarından merhaba. Sanatla programımızın bugünkü konuğu tiyatro eğitmeni, yazar İlyas Çağlayan bizlerle.
dört ve üstü, dört ve on beş yaş arası benim sınıf gruplarım. on beş ve üstüne de birebir dersler yapıyoruz. Ya da aynı skalada gerçekten bu işin eğitimini almak isteyen gençlerimiz olduğu zaman da onlara da bir grup oluşturabiliyorum. Ama şu an ağırlıklı dört ile on beş yaş arası çocuklarımıza elimizden geldiği kadar diksiyon, diyafram, doğru nefes, konsantrasyon, özgüven eğitimleri. Yaratıcı dramanın sadece bir masal atölyesinden ibaret olduğunu sanıyor insanlar. Aslında öyle değil. Beynin sol tarafındaki zihinde yolculuk eğitimleri veriyoruz. O çocuklar o yüzden hayata daha doğru hazırlanabiliyorlar. Yani gün içerisinde yedik, içtik, kıyafetimizi giydik, oradan oraya gittik, konuştuk. Bunlar rutin. Beynimizin sağ tarafını yaptı. Ama sol taraf sizi bilime doğru, ilme doğru, sizi geliştirmeye doğru götürüyor. Geleceğimiz, çocuklarımız, onlar daha başarılı olabilirse, daha başarılı bir nesil hayaliyle yola çıkarsak zaten mutlu bir nesiller ortaya çıkacak.
Evet.
Gün, yılda yirmi tane kitap okudum diyene inanmıyorum. Kitabı anlayarak, sesli bir şekilde, bütün duyu organlarımızın hissedeceği şekilde ve o kitabın açıp, yani işitme engelli değilse birisi, lütfen sesli kitap dinlemesinler.
Hı hı.
Lütfen kitabın ruhuyla buluşsunlar. O eğitim hayatlarında eksik kalan ne varsa onlarla birlikte eğitim yolculuğuna çıksınlar. Ve hayatta her meslek grubundan insanlarla mümkün mertebe oturup insani anlamda da, hayati anlamda da beslenme duygusunu kendisinden geri bırakmasınlar.
Üniversite T V ekranlarından merhaba. Sanatla programımızın bugünkü konuğu tiyatro eğitmeni, yazar İlyas Çağlayan bizlerle. İlyas Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Vallahi güzel. Koşturuyoruz. Yoğun tempo. Ee, bu arada e, hem kanalınızın çalışanlarına hem size çok teşekkür ediyorum. Kapıdan ilk girişten itibaren güler yüzü personelinizin karşılamasıyla enerjik bir şekilde programa giriş yaptık.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok da güzel, enerjik bir şekilde bitireceğimizi ümit ediyorum zaten. E, demeden geçemeyeceğim. Saçlarınız o kadar çok böyle e, ne derler?
Gür.
E, gürlük zaten var da çok karakteristik bir e, duruşum var ya. <laughs> Demeden geçemeyeceğim sevgili izleyiciler.
Çok teşekkür ederim.
İlyas Çağlayan kimdir hocam?
bin dokuz yüz seksen üç doğumluyum ben. İstanbul doğumluyum. İstanbul Üniversitesi mezunuyum. Yaklaşık yirmi senelik profesyonel tiyatrocuyum. Kendi atölyemi de, Şifa Niyetine Tiyatro Atölyesi'ni de iki bin on dört yılında kurdum. Bu sene dokuzuncu yılımız. dokuzuncu yılımızda dört bin üç yüz elliye yakın öğrenci mezun ettik. Bu sene de yüz yüz elli öğrenciyle start verdik. Hem dans atölyemiz, hem resim atölyemiz, hem tiyatro atölyemizle birlikte bir yolculuk içerisindeyiz. Sanatı seviyorum. Evliyim, bir çocuğum var.
Allah varsın.
Oğlum üç yaşında cümlesini.
Böyle koşturmalı, çocuklar kırmızı çizgisi olan, sanatı seven, Türk tiyatrosunu yaşatmaya çalışan, ustalardan aldığımız bayrağı bir sonraki evlatlarımıza teslim etmekle ilgili derde bürünmüş bir adam.
Ne kadar güzel. Yani bunu bir misyon edinmişsiniz zaten. O bayrağı da sonuna kadar taşıyacağınızı zaten söylememize gerek yok. Başarılarınız daim olsun inşallah.
Sağ olun.
E, Şifa Niyetine Tiyatro Atölyesi dediniz.
Evet.
E, ya ne demek bu şifa niyetine?
Şöyle, e, ben aslında ilk tiyatromu kurduğumda isimle ilgili kafamda birkaç tane vardı. Ben özel çocukların da eğitmeniyim. Yani otizmli, disleksi, Down sendromlu evlatlarımızda da elimizden geldiği kadar dokunmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
O dönemde de özel çocuklarımızla birlikte bayağı bir yol almıştık. Onlarla birlikte mücadele ederken dedim ki ya bir gün ben zaten sanatı seven ve tiyatronun insanlarda ve özellikle çocuklarda çok büyük etki yaratacağını düşündüm. Ve özel çocuklarımızda da yaratıcı dramanın, o zihinde yolculuk eğitimlerinin onların hayatlarına başka türlü dokunduğunu görünce dedim ki tiyatro, sanat aslında bir şifa. E biz de tiyatromuzun ismini Şifa Niyetine Tiyatro Atölyesi koyalım.
Evet.
Gelen her çocuğumuz oradan şifa ile çıksınlar, hayata daha güzel hazırlansınlar diye isim yolculuğumuz öyle başladı.
Ne kadar güzel. Yani çok da doğru olmuş aslında. Hani e, ruhunu şifalandırdıktan sonra zaten başarıya e, atılan adım e, çok daha kolay oluyor. E, özel eğitimli çocuklarla beraber başlayıp sonra e, diğer çocuklarla devam ettiniz.
Evet.
Peki bu eğitimleri karma yapıp yani kaynaştırma olarak mı yapıyorsunuz?
Tabii ben mesela Lale Hanım şu konuda buradan e, tüm kendi meslektaşlarıma da söylüyorum. Lütfen özel çocuklarımızı çok özelleştirip, çok e, onla, mesela işte beş tane otizmli çocuğumuzu aynı sınıfın içerisine dahil ediyorlar ve beş tane çocuğumuza bir buçuk iki saat eğitim veriyorlar. Ama beşi de otizmli bir çocuk bu.
Evet.
Ve orada eğitim veren kişinin e, onlardan bir farkı var. Nedir? Onlar, o öğretmenimiz sağlıklı, diğerleri beş tane otizmli çocuğumuz. Ve peki bir çocuğumuz orada aşırı takıntılı hastasıdır. Hastalığı vardır mesela otizmli çocuklarımızın, obsesiftir. E şimdi birisi orada takıntı durumu ortaya çıktığı zaman diğerlerinin çıkmaması mümkün değil. Örnek teşkil ediyor.
Evet.
E onun da var çünkü alt metninde öyle bir rahatsızlığı. Bir anda o da aynı hırçınlığı yaptığı zaman işte alt katta eğitim yaptığınızda ya da sınıf içerisinde o düzeni sağlayamazsınız.
Evet.
Örnek teşkil ederler birbirlerinden. Ama ben karma sınıflarımda şöyle yapıyorum. Bazen kendi öğrencilerim de bilmez yanındaki arkadaşının otizmli ya da disleksi ya da Down sendromlu olduğunu. Çünkü o hissettirmem ben eğitimlerde ve o çocuklarımız diğer çocuklarımız, sağlıklı çocuklarımıza, yani eksiği olmayan puzzle parçasında diyorum ki ben bazı çocuklarımızın puzzle parçaları fazla oluyor, bazı çocuklarımız da eksik oluyor.
Evet.
Aynı Down sendromlu çocuklarımızdaki gibi. Bir kromozom onlarda fazla, bize göre rahatsızlık görünüyor ama bir kromozom fazla.
Aslında fazlalıkları var.
Onların özellikleri daha çok.
Evet, evet.
E, o yüzden çok hastalık gibi görmüyorum. Yani onların puzzle parçaları eksik oluyor. Ama Diğer eksik olmayan çocuklarımız da aynı sınıfın içerisinde eğitim yaptıklarında başarı ve sağlık onlara daha çabuk gelmeye başlıyor.
Kesinlikle.
O yüzden geçen sene de öğrencilerim vardı bu anlamda ve çok da faydasını gördük, çok etkilerini gördük. Ben mesela pedagog, psikiyatri ve psikolog doktorlarımızla da çalışıyorum. Onların yönlendirdiği öğrencilerimiz var. Antidepresan kullanan çocuklarımız var. Biz yaratıcı dramayla birlikte, sanatın gücüyle birlikte antidepresanları bıraktırıyoruz çocuklarımız.
Evet.
Ve bu sene, e, geçen seneden de duyduğum kadarıyla çok çabuk ilaca düşen çocuklarımız oluyor. E, hiperaktif olan çocuklar ve erken yaşta, en son e, bir programda izledim.
Erken yaşta. Evet.
Hocamız diyor ki iki yüz bine yakın çocuk antidepresan kullanıyor. Şimdi bu çocukların geleceği büyük problem.
O, çok yüksek.
Bu çocuklar diğer kullanmayan çocuklarla aynı ortamda nefes alacaklar. Aynı sınıflarda okuyacaklar, aynı iş yerlerinde çalışacaklar, büyüyecekler, evlenecek ve çocukları olacak.
Evet.
Yani geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızı daha iyi yetiştirebilmek için bence biraz sabır mekanizmamızı kontrol etmemiz lazım.
Evet.
Ben aile, ailelerimizle yaptığımız e, workshoplarda, toplantılarda hep şunu söylüyorum. Biraz daha sakin, biraz daha sevgi dilini öne çıkaralım. Aslında sohbet etmeyi unuttuk biz toplumda.
Evet.
Sohbet etmeyip devamlı bir tartışma halini yaşadığımız için çocuklarımız da bizden örnek teşkil ediyorlar. E sonra hırçın, hiperaktif çocuklar ortaya çıkıyor. Bu hırçın ve hiperaktif çocukları durdurabilmek için de ilaca başvurmak zorunda kalıyoruz.
Kolay olanı seçiliyor aslında. Eee, şurası çok önemli. Kaynaştırma çocuklarının özellikle ben de bireysel olarak baktığımda ayrı olmaması gerektiği kanaatindeyim. Çünkü onların hem sosyalleşmesi açısından bu çok önemli. Diğer, eee, öğrenciler, şeylerin, çocuk grubunun da aslında onları da hayata hazırlıyor. Yani o hayatta, eee, sadece karşısına kendisi gibi insan çıkmayacak ya da özel, eee, çocukların karşısına sadece kendileri gibi çıkmayacak.
Yani toplumda onları gördükleri zaman mesela bizim, e, biz ataerkil bir toplumuz.
Evet.
Şimdi bu toplumda büyümüş bir otuz dokuz yaşında bir adamım ben. Şimdi genç çocuklarımızın yanında ebeveynleri bazen otobüste, işte yolda yürürken ya da bir etkinlikte özel çocuklarımızı gördükleri zaman bu kötü niyetli değil. Tamamen iyi niyetiyle, merhamet ve vicdan tarafıyla şöyle bir yorum yapıyor. Ay yavrum benim ya ne kadar.
Acınaklı bir yapıyla, evet.
Tabii şimdi bu sana göre doğru. Evet, sen merhametle yaklaşıyorsun ama düşün, düşünebiliyor musunuz yanındaki annesinin ne hissedeceğini?
Evet.
Ya da o çocuğun devamlı bir ötekileştiğini, devamlı bir özel çocuk muamelesi gördüğünü, sonra sizin yanınızdaki evladınız da o aynı ortamda buluşamıyor. Çünkü sizden duyduğu o merhamet ve acıma duygusuyla çıkan repliği hayatı boyunca o çocukları gördüğünde sizin evladınız da yapıyor. Yani biz aynalama dediğimiz, o rol modeli dediğimiz olay çok önemli. Ben bütün velilerimize, bütün öğrencilerimize şunu söylüyorum. Kimse kimseden farklı şekilde değil çocuklar.
Evet.
Herkesin mesela nasıl Japonların çek, gözleri çekik, işte e, siyahi kardeşlerimiz nasıl böyle siyahi bir görüntüsü var, sizin nasıl beyaz bir görüntünüz varsa özel çocuklarımızla ilgili de mesela bir Down sendromu çocuğu gördüğümde ben otobüste bir gün bindim. Down sendromu çocuklarımız vardı iki tane.
Beni gördü. Saçları ne kadar güzelmiş, dokunabilir miyim dedi. Tabii dedim, eğildim böyle. <laughs> Dokundu. Sana bir şarkı söylemek istiyorum dedi. Dedim ki çok etrafa bağırmadan söylersen ben dinlemek istiyorum sadece seni. Belki dedim dinlemek istemeyen olur. O arada annesi dedi ki ya kusura bakmayın sizi rahatsız ettik dedi. Dedim ki estağfurullah, niye rahatsız edesiniz? Şimdi onun o hevesini kırdığınız zaman biraz sonra orayı e, bağırtısıyla, çığırtısıyla çocuk e, yani huzursuz bir hale getirebilir.
Evet.
Hep durduruyoruz, durdurmamak lazım.
Eee, aslında ötekileştirme, o ayrımı, eee, anne babalar yapıyor ve dışarıdaki, eee, normal çocuğun ailesi de, hani, evet, bir acınaklı bir gözle, bir yapıyla bakıyor ya. Aslında çocukları serbest bıraktığımızda birbirlerine hiç de şey davranmıyorlar, bir farkında, eee, olmadan, hani, normalmiş gibi davranıyorlar.
Tabii.
O ayrıştırmayı yetişkinler yapıyor sizin de dediğiniz gibi.
Doğru vermemiz gerekeni vermediğimizde, çünkü ben şunu söylüyorum, e, program öncesi de size sohbetimizde de söyledim. Mesela şimdi oyunculuk eğitimi dediğimiz durum. Çocukların hepsi bir oyuncu aslında.
Evet.
Mesela benim üç yaşında oğlum var. Şimdi bakıyorum, ya dışarıdan mesleki anlamda baksam derim ki yani Shakespeare'den eğitim aldı geldi herhalde. Ama oyunculuk onların hayal dünyaları, öyle öğrenecekler.
Evet.
Yani bu bardağa bakabildiği sürece bunda kendine birçok oyun yaratabiliyor. Yani dönemin birinde işte çocukların önüne belli başlı materyaller bırakıyorlar. Aynı materyalleri büyüklere de bırakıyorlar. Büyükler bunlardan bir şey yapamazken çocuklar bunlardan efsane icatlar çıkarıyorlar.
Hayal güçleri çünkü çok geniş.
Hayal güçleri çok büyük.
Evet, inanılmaz.
İşte o çocukların önüne siz ne veriyorsunuz onu görecekler. Yani eğitimde de böyle. Ben çocuklarımı, ailelerimi aldığım zaman şunu söylüyorum. Buyurun önce ziyarete gelin. Ben çocuğunuzla bir tanışayım. Sizinle bir tanışayım. Bir bakalım. Ondan sonra grup derslerine dahil edelim. Sonra ben çocuğunuzla ilgili bir rapor yazayım. Yani puzzle parçasında ne eksik, ne fazla, neyi tamamlayabiliriz gibi.
Evet.
E, bu nedenle de aldığımız bütün çocuklarımızı hayata hazırlıyoruz. Ben benden iyi bir tiyatrocu çıkacak diye hiçbir aileye söylemem. Ama iyi bir çocuklarımız çıkarsa, iyi insanlar yetişirse yarın bir doktorumuzun karşısına gittiğimiz zaman da güzel karşılanırız. Biz de başka bir yere gittiğimiz zaman da güzel derdimizi anlatırız.
Evet.
Yani bunun akabinde meslek seçiminde oyunculuk da seçebilir. İşte bir mimar da olabilir, bir temizlik görevlisi de olabilir. Ama iyi bir insan olabilme güdüsü çok önemli.
Evet. Burada aslında, emm, hayata hazırlıyorsunuz çocukları. Yani, peki bu çocukların alt bir yaş grubu var mı? Alt ya da üst yaş grubu?
dört yaş, dört yaş, dört altı altındaki yaş grubumuz kreş oluyor. Onlarla biz yani eğitimsel anlamda bir şey veremeyiz.
Hı hı.
Ama dört ve üstü, dört ve on beş yaş arası benim sınıf gruplarım. on beş ve üstüne de birebir dersler yapıyoruz. Ya da aynı skalada gerçekten bu işin eğitimini almak isteyen gençlerimiz olduğu zaman da onlara da bir grup oluşturabiliyorum. Ama şu an ağırlıklı dört ile on beş yaş arası çocuklarımıza elimizden geldiği kadar diksiyon, diyafram, doğru nefes, konsantrasyon, özgüven eğitimleri, yaratıcı dramanın da sadece bir masal atölyesinden ibaret olduğunu sanıyor insanlar. Aslında öyle değil. Beynin sol tarafındaki zihinde yolculuk eğitimleri veriyoruz. O çocuklar o yüzden hayata daha doğru hazırlanabiliyorlar.
Evet.
Yani gün içerisinde yedik, içtik, kıyafetimizi giydik, oradan oraya gittik, konuştuk. Bunlar rutin. Beynimizin sağ tarafını yaptı. Ama sol taraf sizi bilime doğru, ilme doğru, sizi geliştirmeye doğru götüren şeyler.
Yaratıcı tarafı mı?
Tabii.
Evet.
Orası işte çocukların çalıştıracağımız taraf orası.
Şimdi çok eğleniyoruz, çok keyif alıyoruz.
Ay, çok keyiflidir gerçekten.
Cumartesi günleri bizim en eğlenceli, en mutlu olduğumuz gün. Çünkü üç grubum da aynı gün geliyorlar. Belli sabah bir grubumuz başlıyor, öğlen bir grubumuz, akşama doğru bir grubumuz.
Akşam
E, keyifli geçiyor.
Yani orada rehabilite edilmemesi, olmamak gibi bir durum, eee, söz konusu olamaz tabii ki. Peki diksiyonda, eee, kaç yaş grubundan sonra baş yani kaç yaşından sonra başlaması gerekiyor?
Yani ben diksiyon eğitiminde tabii bu ağırlıklı diyaframla dayalı bir şey olduğu için ben sadece birebir diksiyon vermiyorum. Diyafram nefesiyle birlikte diksiyon eğitimi verdiğinizde o çocuktaki gelişim daha başka oluyor. O da on iki yaş ve üstüyle alakalı oluyor. Çünkü on iki yaş ve üstü çocuklarımıza diyafram eğitimini yaptırdığınızda ufak ufak dokunuşlarla bir anda yükleyemiyorsunuz.
Evet.
Bir anda yüklediğinizde çünkü onu hem tam alamaz hem de sağlıklı açısından doğru değil. Alt grubumdaki çocuklara da sadece karın kaslarını, diyafram kasını nasıl çalıştırmasıyla gerekli olan ufak ufak dokunuşlar yapıyoruz. Yani bir anda hepsini yüklemiyoruz. O yaş grubuna ağırlıklı da özgüven koordinasyon veriyoruz.
A a, evet, çok güzel. Eee, çocuk en azından hayata hazırlanıyor ya, öz güveni, eee, yerine geldikten sonra çocuk zaten bir sonraki eğitim aşamasında diyaframını da kullanmayı daha rahat algılar ve yönetir aynı zamanda.
Evet.
O küçük çocuğun onu yönetmesi kendi içinde biraz daha zor olabilir. Peki siz bu, eee, sanat okulu atölyesi, tiyatro atölyesi dediniz. Burada bir şan eğitimi ya da ne bileyim bir tiyatro eğitimi, konservatuvara hazırlık, güzel sanatlara hazırlık gibi bir eğitimleriniz var mı?
Güzel sanatlarda şöyle, ben şan eğitimini ağırlıklı e, albüm olan sanatçı büyük dostlarımla ilgili yapıyorum. Ama güzel sanatlara ve konservatuvar hazırlık sınıflarım var. E, geçen sene e, değil, ondan önceki bir sene, e, önceki sene Pera Güzel Sanatlar Lisesi'nde bir öğrencim kayıt oldu. Orada okuyor tiyatro bölümünde. Bu sene de Devlet Okulu Hikmet Barutçugil Bağcılar'da olan o lisemize de Güzel Sanatlar Lisesi'ni kazandı. Zeynep Birgül e, birincilikle kazandı benim kızım yetenek sınavını.
Çok güzel.
Öğrencilerimi oraya da yönlendiriyorum ve şu an e, aynı kızım bende öğrenciydi. Şimdi Güzel Sanatlar Lisesi tiyatro bölümü okuyor. Şu anda da bende stajyer eğitmenlik yapıyor. Bizim yanımızda, yani önlüğünü giyip benimle birlikte duruyor. Çünkü ben bu bayrak yarışının e, gerçekten bu işi isteyen öğrenciler üzerinde devredilmesi taraftarıyım. Ya biz hep birlikte var olmayacağız.
Evet.
Ben Orta Oyun Türk Tiyatrosu Tülay Sanatı'ndan gelmiş bir eğitmenim. O yüzden de bütün hocalarıma çok saygı duyuyorum. Yani Nejat Hoca eşiyle birlikte Necla Nejat Uygur sahnesi benim tiyatromun ismi. E, hocam da nur içinde yatsın, Necla anneye de Allah uzun ömür versin.
Amin.
Gazanfer Hoca, Müşfik Kenter, Ali Poyrazoğlu, yani aklınıza alacak bütün tülay sanatına, orta oyununa, İsmail Dümbüllü'den gelen bütün hocalara buradan biz çok teşekkür ediyorum. Çünkü bizim kendi kültürümüzü, kendi sanatımızı bize öğrettikleri için. O yüzden biz de aldığımız bayrağı doğru şekilde, doğru şekilde anlatarak, onları hayata doğru hazırlayarak devretmek için günümüzü bekliyoruz.
Ay, çok güzel. Yani şimdi burada, eee, yaptığınız işte en keyifli yönler nelerdir diye soracağım ama o kadar çok keyifli anlatıyorsunuz ki zaten o keyfin içinde, eee, hissettiriyorsunuz onu. Peki, emm, Yani bir insanın başarısı, yani herkese göre başarı, e, algısı farklıdır. Sizde başarı işte çocukların hayallerinin kurması mı, kendini gerçekleştirmeye hazırlamak mı, hayat hazırlamak mı, yoksa ne bileyim verdiğiniz bir metni rahat okuması mı? Yani başarı bütünüyle ne demek sizin gözünüzde? Bunu, e, sanatçı ruhunuzla, e, soruyorum aslında.
Ben şöyle söyleyeyim, çok güzel bir şey söylediniz. Ben gittiğim üniversitelerde, özel okullarda da e, bölge sorumlusuyum ben aynı zamanda. İşte oralarda workshoplara gidiyorum öğrencilerimizi, velilerimizi. Ben genelde çok slide üzerinde işte Barkovizyon'dan bir şeyler açayım, oradan geçe geçe eğitim yapan bir eğitmen değilim.
Biraz daha ezber, e, eğitimi.
Ee, evet, ben tahtaya bir yazı yazarım. Ee, başarı çağrıldığı yere gelir. Bunu bir buçuk saat konuşurum çocuklarla. Çünkü başarı gerçekten çağrıldığı yere gelir. Siz başarıyı nereden baktınız? Neye göre bakıyorsunuz? Nasıl çağırıyorsunuz? Nasıl hissediyorsunuz? Bir insan kendi içindeki yetenekleri, yeterlilikleri, yetkinlikleri keşfedemediği ya da aile büyükleri sadece kendi mesleğini seçemediği için, ailesinin baskısıyla başka bir meslek grubuna geçtiği için ki bizim ülkemizde en büyük kanayan yaralardır. İşte ben doktor olamadım, oğlum doktor olsun.
Evet.
İşte ben avukat olamadım, kızım kesin avukat olsun. Bu çocuk kesin oyuncu olur hocam, bunda büyük yetenek var diyor.
Kendi hayatlarını yaşatıyorlar.
Çocuk oyunculuğu istemiyor. Evet, siz kendi hayalinizi ona yaşatmaya çalışıyorsunuz. O da başarı getirmiyor. Başarı bir çocuğun kendi bilinçsel dünyasında, zihnindeki yolculukta onun hissettiği duygulardır. Benim üç yaşında oğlum var. Dünyada yokken de bir gün dedim evladım olursa da şöyle bir hayalim vardı. Dedim ki bir gün bana dese ki baba ben ayakkabı boyacısı olmak istiyorum. İmkanım varsa dünyanın en güzel lostrasını açarım ona. İmkanım yoksa dedim ki al sana bir tane sandık. Git. Kimin ayakkabısını boyamak sana keyif veriyorsa boya. Çünkü bu bundan mutlu olacak ve akşam eve geldiğinde diyecek ya ben mutluyum.
Evet.
Bizler başarıyı mutlulukla eşdeğer getiremiyoruz. Kazandığımız para bize başarı getiriyor. Evet, bir title getiriyor. İşte belli bir şirketin genel müdürüsün diyorsun. Ama gidip merhaba diyorsun. Böyle bakıyor. Hep bir matematik içerisinde. Yani mutlu değil insanlar.
Evet.
İşte benim için başarı çağrıldığı yere gelir. Mutluluk eşittir başarı. Başarı eşittir mücadele ruhu. Mücadele ruhunuz varsa zaten sizin bu hayatta başarılı olmamanız mümkün değil. Ama bizler yaptığımız her meslekte hangi mesleği yapıyorsak yapalım mutlu olmamak için yapıyoruz.
Evet.
Yani o işe girebilmek için mücadele ediyoruz. Girdiğimiz zaman bir üstümüzde çalışana özeniyoruz. Tamam, bu normaldir.
Mutlu olmamak için.
İnsani duygular.
<chuckles> Değişik bir yorum, evet.
Tabii bu insani duygular. Yani şimdi televizyon sektöründeyiz. Benim geçmişimde televizyon. Şimdi burada siz moderatörsünüz. İşte kameraman arkadaşım diyor ki ben niye moderatör değilim? Bak sen moderatör olursan orada kameramanı birini arayacağız biz. Sen o işi çok iyi yaptığın için biz burada ekranda çok güzel konuşuyoruz.
Evet. Evet.
Neden yaptığın işten mutlu olmak yerine başka bir tarafa geçme hayali?
Yani bizim hepimiz üst mesleklere geçmek istiyoruz ama bize görevli, hizmet görevlisi, temizlik görevlilerimiz, yani yaşamın içerisinde hepimiz bu halkanın, zincirin parçasıyız.
Evet.
Bu yayının birilerine ulaşabilmesi için rejideki, kuliste bizimle ilgilenen arkadaşlarımız, kameramanlarımız, yani herkes bu ağın bir parçası.
Evet.
Ama biz görmediğimizde ya da biz takdir edilmediğimizde kendi işimizi yok sayabiliyoruz.
Evet. Ama böyle empoze ediliyor. Yani aileler diyor ki sen mühendis olmalısın, sen avukat olmalısın, sen doktor olmalısın. Kendi, eee, yaşayamadıkları, hayalindeki meslekleri yapamadıklarını ya da, eee, mutsuz bir nesil yetiştiriyor.
Mutsuz bir nesil yetiştiriyorlar.
Hani ben daha duymadım. Yani benim de iki tane çocuğum var. Evet, ben diyorum ara ara o kadar haksızlık etmeyeyim kendime ama hani istediğin şeyi yap cümlesi ailelerden kolay kolay çıkmıyor. Şunu yap. Evet, yönlendirme olmalı. Evet sevgili izleyiciler, çocuklarınızı hiçbir şekilde yönlendirmeyin, bir yol haritası çizmesinde yardımcı olmayın değil. Ama tamamen onun hayatına dahil olmayını aslında burada vurguluyoruz.
Zaten bir sınav psikolojisiyle büyüyor çocuklar.
Evet.
Bakın biz şeyi kaçırıyoruz Lale Hanım. Yani bugün çocuklarımızın hepsi bir pandemi süreci atlattı bizlerle birlikte. Ve bu çocuklar, şimdi gelen öğrencilerimden de bakıyorum, bir kere göz teması kurmuyorlar.
Evet.
Göz teması kurmayan biriyle konuşurken göz teması kurmayan bir çocuğun görsel hafızası gelişmez.
Evet.
Ve bu çocuklar zaten eğitim hayatlarında bir müfredat üzerine eğitim yapıyorlar. Tabii ki öğrencilik şu an daha zor. Çünkü sistem devamlı değişiyor. Ama bu çocukların mutlu olabilecekleri bir hissiyatları. Mesela bu sene de olsun, geçen sene de olsun öğrencilerimizden hep şunu diyoruz. Hocam haftada bir gün biz burada eğitim yapıyoruz. Evet. Keşke işte altı gün burası olsa da bir gün okul olsa. Şimdi buna sevinesiniz mi, üzülesiniz mi?
A!
Ben gittiğim bütün devlet okullarında, ilçe milli eğitim müdürlerimizi ara ara ziyaret ederim. Hepsine de büyük saygım var. Öğretmenlik benim, doktorlar yani cerrahlar ve doktorlarımız ve öğretmenlerimiz benim kutsal meslekler saydığım ve her zaman da ceketimi iliklediğim bir gruptur.
Kesinlikle.
Ama gittiğim zaman öğretmenlerimize diyorum ki hocam lütfen biz de öğrencilik geçirdik. Bakın ben de öğrenci mezun ediyorum. Tabii ki disiplin olsun, tabii ki müfredatımızı verelim ama lütfen şu eğlenirken öğreniyoruz unutmayalım ya. Ne olur çocuklar birazcık eğlensin. Azıcık oraya dokunalım. Azıcık oradan bir tebessüm alalım. Yani interaktif yaparız biz mesela tiyatroda. Ben çıkarım işte oyunumu oynarken seyirciyi de alırım içeriye. Çocukları da dahil ederiz. Bir iki soru sorarsınız çocuk der ki bak beni dahil etti öğretmenler.
Evet.
Şimdi okullarda da çok müfredat gittiğimizde çocuklarımız hafif böyle biraz e, şeyden düşüyorlar, enerjiden düşüyorlar. Yani mutlu olabilen, eğlenirken öğrenen çocuklar bence daha başarılı oluyor.
Kesinlikle ondan hiçbir şüphe yok zaten ama yeni nesil öğretmenler birazcık daha, eee, matematiği sevdirmek, işte, ne bileyim Türkçeyi sevdirmek ya da herhangi bir biyolojiyi anlatırken çok daha sevimli anlatan hocalarımız var. Matematiği anlatırken çok daha sevimli anlatan hocalarımız var. Ama, eee, gönül ister ki, eee, tüm hocalarımızın bu şekilde, eee, interaktif bir eğitim olsun, eee, temennimiz.
Ya sistem de buna uyması gerekiyor.
Evet, siz
Tamamen öğretmenin sırtında değil. Ben burada hemfikirim.
Yok, öğretmen zaten şey değil, hani bir, eee, puzzle'ın bir parçası.
Tabii yani ben burada hemfikirim ama e, yani sistemin de buna ait olduğunda, yani sonuç itibariyle ben bunu söylerken hiç kimseye töhmet altına bırakarak söylemiyorum.
Hı hı.
Ben de bir eğitmenim.
Ama şu bir gerçek, neslimiz, geleceğimiz, çocuklarımız, onlar daha başarılı olabilirse, daha başarılı bir nesil hayaliyle yola çıkarsak zaten mutlu bir nesiller ortaya çıkacak.
Evet.
Ve kimseye de ihtiyacımız yok bizim normal şartlarda.
Bazen köklü çözümler, eee, gerektiren durumlar olabiliyor. Bunlar gibi eğitim sistemi gibi. Peki, emm, İlyas Hocam, çok güzel anlattınız. Gayet güzel, rehabilite olmuş bir vaziyetteyim şu anda zaten.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Eee, o kadar güzel akışta anlatıyorsunuz ki. Ama şöyle bir toparlamamız gerekirse sevgili izleyicilerimize ve, eee, gençlerimize özellikle vurgulayacağınız tavsiyeleriniz var mı?
Yani kitap okusunlar. Kitap okusunlar ama şöyle, yani ben gün yılda yirmi tane kitap okudum diyene inanmıyorum. Kitabı anlayarak, sesli bir şekilde, bütün duyu organlarımızın hissedeceği şekilde ve o kitabın açıp, yani işitme engelli değilse birisi, lütfen sesli kitap dinlemesinler.
Hı hı.
Lütfen kitabın ruhuyla buluşsunlar. O eğitim hayatlarında eksik kalan ne varsa onlarla birlikte eğitim yolculuğuna çıksınlar. Ve hayatta her meslek grubundan insanlarla mümkün mertebe oturup e, insani anlamda da, hayati anlamda da beslenme duygusunu kendisinden geri bırakmasınlar. Sanatla, tiyatroyla, sinemayla, sporla kendilerini buluşturmak yolunda da ben hep şunu söylüyorum. Seyirciler bizlerin meslektaşı. Ali Hoca bir gün yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü'ndeki yazısındaydı. Seyirciler meslektaşımız, biz onlara ipin bir ucunu atarız, çilehane bizim elimizdedir yazarız diye.
Hı hı.
Biz seyircilerimize çok ihtiyacımız var, izleyicilerimize çok ihtiyacımız var. Tiyatro izleyicisi başka bir şey, sinema izleyicisi de başka bir şey.
Hı hı.
Bence sanattan kopmasınlar, sanatın içerisinde yer alsınlar.
Kesinlikle. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten rehabilite olmuş vaziyetteyiz.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyicilerimiz de keza o hissiyatta izlemişlerdir diye düşünüyorum. Ee, devamını başka bir programda getiririz diye düşünüyorum hocam.
Umarım inşallah. Çok teşekkür ederim.
İnşallah.
Çok zarifsiniz.
İyi niyetinize geldiniz.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Sanatla programımızın sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek üzere. Sevgiyle, sağlıkla, sanatla kalın.